Haberlere. Şimdi Sözcü'de bir haber çıktı. Sözcü Erdoğan Süzer'in haberinde başlık şu: EYT'linin maaşında gecikme itirafı diye Sözcü bir başlık attı. Ve bu noktada şunu yazdı. Sözcü emekli aylıklarında uzun süreli gecikmeler yaşanacağını daha önce haber yaparak kamuoyuna bilgilendirmişti. Elitaş, AK Parti Grup Başkan Vekili, EYT'lilerin ilk maaş ödemesinde yapacakları gecikmeyi bayram ikramiyesinden EYT'lilerin yararlanıp yararlanmayacağına ilişkin bir soruya yanıt verirken dile getirmişti diyerek Elitaş'ın açıklamalarını yazmışlar. Peki siz diyebilirsiniz ki ya arkadaş biz Elitaş'ın açıklamasını hiçbir yerde görmedik. Bu açıklama Sözcü'deki habere göre Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki tutanaklardaki açıklama ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmeleri sırasında EYT'lilerin ilk maaş ödemesinde gecikme yaşanacağı mesajı verildi diye yazılmış ve Elitaş'ın şu şekilde konuşması aktarılmış. Konuşmada şöyle deniliyor. 1 Mart'ta müracaat edip emekliliği hak eden EYT'liler varsayalım ki Temmuz ayında maaşı hak ettiler. Temmuz'da maaşı hak ettiklerine rağmen hem Ramazan hem Kurban Bayramı ikramiyesinden faydalanacaklar. Nisan ayının 1'inde müracaat etti. Nisan ayının 15'inde müracaat etti. 20 Nisan'dan önce emeklilik hakkını elde edip müracaat eden varsa iki bayram ikramiyesini almayı hak ediyor. 21 Mayıs tarihinde müracaat etti. 1 Mayıs tarihinden itibaren emeklilik ikramiyesi hakkını elde etti. Bu kişi Ramazan Bayramı ikramiyesinden faydalanamıyor, Kurban Bayramı ikramiyesinden faydalanıyor diye bir örnek verip ve burada 1 Eylül ifadesi kullanmış. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş emeklilik dilekçesini Mart ve Nisan aylarında veren EYT'lilerin maaşlarında Eylül'de bağlanabileceğini, bayram ikramiyesinin ise ödenebileceğini söylemiş. Valla burada eksik bir bilgi var. Onu bir söyleyelim. Evet, Eylül'de maaşı bağlanan olabilir. Bugün Fatih Portakal da yazmış ama biraz böyle nasıl diyelim, yani şuna bakılıyor. Şimdi doğrusunu konuşmak lazım. Doğrusunu söylemek lazım. Şu anda çok ciddi bir yoğunluk var. Az sonra haberi de var, paylaşacağız ama şimdi başvuru yapıyorsunuz. Herkesin maaşı aynı anda bağlanmıyor. Şimdi burada bu Eylül meselesi de benim anladığım kadarıyla en geç bağlanacak. Yani böyle süre çok uzayacak vesaire, bunun üzerinden bir değerlendirme yapılmış. Ama daha erken bağlanacak ve böyle bir süreç, yani bir süreç gibi düşünün bunu. Herkesin farklı farklı zaman dilimlerinde maaşları bağlanacak. Ve burada da bu yüzden bu Eylül ifadesi çıkmış. Bir varsayım üzerinden konuşulmuş. Buradaki esas mesele Eylül'e kim kalacak? Yani bu herkes şu an bunu düşünüyor. Acaba Eylül'e ben mi kalacağım? Dün Emin Bey'le konuştuğumuzda o sıralama olduğu için, yani başvuru sıralamasına göre yapıldığı için burada sıralamaya göre hareket edilmesi lazım. Bazı izleyicilerimiz bizlere şöyle şeyler de yazdı. Tabii bunlar iddia. İşte SGK'da tanıdığı olan, yakını olan gidip işlemini önden yaptırıyor, maaşını erkenden bağlatıyor, parasını erkenden alıyor falan gibisinden. Maalesef keşke, yani böyle bir haber görmedik ama Böyle şeyler de varsa ki bu tespit edilirse, umuyorum ki tespit edilir böyle bir şey varsa bunun önüne de geçilmesi lazım yani. İnsanlar burada adaletli bir şekilde maaşının sıra usulüyle ve hızlı bir şekilde bağlanmasını istiyor. Ama buradaki Eylül detayını ben böyle değerlendirdim yani gördüğümde. Bugün yine Fatih Portakal Mustafa Elitaş'a bir tweet attı. Tweetinde şöyle görünmeyen kısmını da okuyacağım. Dedi ki AKP'li Mustafa Elitaş'ın EYT'lilere ilk maaş ödemesiyle ilgili iddiası var. Mart-Nisan dilekçesini verenler Eylül ayında ilk maaşlarını mı alacaklar? İnsanlar hem merak ediyor hem soruyor. Doğru olabilir mi? Mustafa Elitaş, böyle bir sözünüz var mı? Çalışma Bakanlığı siz ne diyorsunuz? 5 ay sonra parayı toplu alacak olsalar da insanların paraya ihtiyacı var. Not: EYT'yi üzerseniz, EYT'liyi üzerseniz 14 Mayıs'ta üzülürsünüz diye bir tweet atmış Fatih Portakal. Mustafa Elitaş da buna cevap vermiş. Ama cevabında da net bir şey yok. Yani şu gün olacak, bugün olacak falan diye bir şey de söylemiyor. Çünkü biliyor ki maaşların zamana yayılarak, yani herkes, yani şimdi şöyle bir şey söylese, işte maaşlar şu tarihte yatacak dese herkes o tarihi bekleyecek. Ama böyle bir tablo yok. Herkesin maaşı farklı farklı zaman dilimlerinde bağlanacak. Mustafa Elitaş da diyor ki sözcülü Fatih Portakal, siz ya Plan Bütçe Komisyonu tutanaklarını okumamışsınız ya da okuduğunuzu anlayamamışsınız. Aslında herhangi bir parlamento muhabiriyle görüşseydiniz doğrusunu anlardınız diye böyle bir yani yalanlama da yok tam olarak. Ama benim anladığım, benim söylediğim gibi net bir cevap verse şimdi burada Mustafa Elitaş şu gün yatacak, bugün bağlanacak falan dese herkes o günü bekleyecek. Ama yine burada bakın, yani yine burada şöyle bir sorun var. Vatandaşlar niye kardeşim benim maaşım bağlanmadı diye bekliyor? Çünkü Nisan ayını söylediniz. Yani dediniz ki Mart'ta başvuracak. Daha önce de şu deprem girmeden önce Şubat'tı, Mart'a geçecekti falan. Yani şunu söylemek lazım. Bu süreç içerisinde EYT'de yaş kaldırıldı vesaire ama ben özellikle iktidarda bu EYT meselesinde ciddi bir kopukluk olduğu düşüncesindeyim. Yani bir tarih veriliyor. Bu tarih yani şöyle denilebilir. En erken işte Nisan'da bağlanacak ama en geç maaşı bağlanacak kişinin de şu tarih aralığında olacak bir aralık verirseniz vatandaşın beklentisi de bu olur. Yani diyebilirsiniz evet gecikebilir ama biz bunu hızlandırmak için uğraşıyoruz, ediyoruz. Ama siz şimdi 1 Nisan tarihini bir söylediğiniz zaman burada bir beklenti oluşuyor. Vatandaş bunun üzerinden bir beklentiye giriyor. Burada kimin maaşı önce bağlanmış, kimisi sonra bağlanmış bunu sorgularlar. Kaldı ki SGK'ların hepsi birbirinden farklı çalışıyor yani. Bazıları hızlı çalışıyor, bazıları yavaş çalışıyor, bazıları hiç çalışmıyor. Yani bazıları hemen bağlıyor maaşları falan. İşte şöyle sorular da görüyoruz. Aynı iş yerinde çalışıyoruz. Üçümüz de aynı SGK'ya gittik, başvuru yaptık. Arkadaşlarımızın birinin içimizdeki aynı dönemde başvurduğumuz arkadaşımızın birinin maaşı bağlandı. Biz ikimiz bekliyoruz. Yani neye göre bu? Hangi sıralamaya göre, neye göre bu maaş bağlaması yapılıyor diye soruyorlar. Vatandaşlar da bunu sorguluyorlar. Şunu diyebilirsiniz. Ya kardeşim işte zaten emekliliğini hak etmiş, toplu para alır. Tamam alabilir ama toplu paraya şu an yani paraya ihtiyacı olan var, ihtiyacı olmayan var yani. Böyle de bir tablo var. Maalesef burada bu kopukluktan kaynaklı yani işte böyle beklenti oluşturursanız vatandaşlar da her gün benim maaşım ne zaman bağlanacak kardeşim diye sorar, sorgular yani. Bunu da niye soruyorsunuz diyemezsiniz. Böyle de bir konu var. Şimdi bir haber gördüm. <laughs> Çok ilginç bir haber. Yani hangisine inanacağımızı şaşırdık. Bugün Çetin Bey'le de konuşacağız ama siz inanıyor musunuz bu rakama? Size bir sorayım. Yorumlara bırakıyorum yani sizin fikrinize bırakıyorum. Niye bunu söylüyorum? Çünkü daha önce Cumhuriyet de bir haber yaptı. Cumhuriyet dedi ki EYT'de başvuru sayısı 600 bini aştı dedi. TRT Haber'de bugün ben böyle yazdım ama bunun başına TRT Haber yazalım. Şimdi çünkü bu sefer biz yazıyormuşuz gibi oluyor. Şöyle TRT Haber yazmamız lazım. Çünkü TRT Haber'in haberi bu. TRT Haber'de dedi ki EYT'de başvuru sayısı 1,5 milyonu aştı dedi. Cumhuriyet bir yandan EYT'de başvuru sayısı 600 bini aştı diyor. Böyle bir şey var, tablo var karşımızda. Artık hangisi olur bilmiyoruz ama deniliyor ki işte biliyorsunuz 2 milyon 250 bin rakamı var. Bunu daha önce işin uzmanıyla konuştuğumda şöyle bir cevap almıştım. Oradaki başvuruları sayıyorlar ama bence yanlış sayıyorlar demişti. Orada da şöyle bir iddiada bulunmuştu. Hem E-Devlet başvurusunu hem de SGK'ya gidip yaptığı başvuruyu sayıyorlar. O yüzden bu rakam böyle yüksek çıkıyor şeklinde bir açıklamada da bulunmuştu. Bunun da gerçeklik payı olması muhtemel yani. O total başvuru sayısına bakılıyorsa bu rakamlara ulaşması normaldir. Tabii başvuru sayısının bu kadar yükselmesi maaş bağlama sürecinde etkiler. Ama yani sırayla yapılıyorsa bir sorun yok ama işte hani yani sırayla yapılıyor da birine bağlanıyor, birine bağlanmıyor. İlginç bir süreç. Peki şimdi bugün bir haber daha vardı. Antalya'da ve İzmir'de SGK çalışanları iş bırakma eylemi yapmış. İş bırakma eylemi olarak, iş bırakmaya gerekçe olarak da şu verilmiş: EYT düzenlemesiyle artan iş yükü. Yani çalışanlar diyorlar ki EYT ile birlikte bizim iş yükümüz çok arttı. Biz de arkadaş işte iş bırakıyoruz bir günlük diye bir günlük iş bırakma eylemi yapmışlar. Bakan Bilgin açıklamıştı mesai ücretlerini arttıracağız vesaire diye ama ben bu mesai ücretlerinin artmasının bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Bunu da ifade ediyorum. Niye? Çünkü çok başvuru var.
Her kurumun maaş bağlama sürecinde belli bir kapasitesi var. Siz memur takviyesi yapamazsanız o maaş bağlama süreci uzayacaktır yani. Kiminin erken bağlanacaktır, kiminin daha geç bağlanacaktır. Mesai ücretleri bir miktar fayda sağlasa da çok fazla fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Ama bir detay var mesai konusuyla ilgili. Onu da araya böyle bir dipnot olarak düşmek istiyorum. 3 ay boyunca ödenilecek diye. Yine TRT Haber'de var bu şey. SGK personeline 3 ay boyunca fazla mesai ücreti ödenecek. Ben şöyle anlıyorum. Demek ki bakanlık total olarak maaş bağlama sürecini 3 ay olarak belirledi diye yorumladım. Yine de Çetin Bey'e soracağım bu soruyu. Peki. Şimdi diğer yayınımıza 20 dakika kaldığı için önce bir anketimizi sonlandıralım. Anketimizde şunu sorduk sizlere. Dedik ki emeklilik başvurunuzdan sonra maaşınız bağlandı mı diye sorduk. Kaç kişi oy kullanmış? 496 olması gerekiyor. Hemen şöyle bir sonuçlansın bir bakalım. Evet, 496 oy kullanılmış. Hayır maaşım bağlanmadı diyenler %86, evet maaşım bağlandı diyenler %13 olarak karşımıza çıkmış. 3 Mart'tan itibaren düşünüldüğünde 27 günde %14'ü bağlanıyorsa %15, %15, %15 üzerinden hesabını siz yapın. Total rakama. Tabii bu bizim anket üzerinden konuşuyoruz. Hepsi böyle değildir tabii ama bizim anketimize göre 27 günde %14'ü bağlanabilmiş. Yorumu size bırakıyorum. Diğer kısmı kaç güne denk geliyor? Ama şu detay önemli. 3 ay olarak belirlemişler şeyi. Ek mesai ücret kısmını 3 ay olarak belirlemişler. Herhalde 3 aydır diye tahmin ediyorum.